Marie Antoinette, Fransa'nın en tartışmalı kraliçelerinden biriydi. Lüks hayatı ve gösterişli saray yaşamı halkın gözünde onu bir düşman haline getirdi. “Ekmek bulamayan halk için pasta yesinler” dediği söylenir. Bu söz onun ne kadar kopuk olduğunu gösteriyor. Yoksul halk açlık çekerken o lüks içinde yüzüyordu. Sarayda düzenlenen muhteşem partiler halkın acı gerçekleriyle tezat oluşturuyordu. Halkın öfkesi büyüdü. Fransa'da devrim rüzgarları esmeye başladı. Kraliçenin hayatı halkın mutsuzluğuyla dolup taşıyordu. İhtişamlı elbiseleri ve gösterişli mücevherleriyle halkın gözünde bir simge haline geldi. Ama bu lüks onun sonunu getirdi. 1793'te devrimciler tarafından hapsedildi. Halkın nefretinin sembolü oldu. Yıllar geçtikçe Marie Antoinette'in hikayesi lüksün ve kayıtsızlığın nasıl yıkıcı sonuçlar doğurabileceğini gösteriyor. Tarih onun düşüşünü unutmuyor. Bu trajik hikaye güç ve sorumluluk arasındaki dengeyi hatırlatıyor.